Merhaba, ben Sultan. Bugün birlikte pili kaşe etek çalışması yapacağız. Daha önce birlikte pileli etek çalışmıştık. Bugün pili kaşeyi tercih etme nedenim iki çalışmanın arasındaki farkı görelim diye. E, pili kaşe arkadaşlar iki pilenin birbirine kar, birbirine öpüşerek katlanmasına pili kaşe diyoruz. Görseli internetten buldum, ekranıma yapıştırdım. Kemerin altından dümdüz aşağıya inen, e, eteğe kadar inen bir pili kaşe çalışması var. Ben direkt böyle kemerin altından başlamasını istemedim de klasik cebin altından, klasik cebim olsun kalıbımda, modelimde ve cebin altından da pili kaşe çalışması ba- başlasın. Şimdi e, elimizde bir e, ölçü tablomuz yok veyahut da elimizde dikilmiş herhangi bir müşterinin gönderdiği done de yok. Pilenin yerini göz kararı görsele bakarak belirleyeceğim. E, P D S ekranıma geçtim. Daha önce işte bazımızı oluşturmuştuk. Cebimizin şeklini de verdik. Şimdi sırada pile kaşemizin yerini belirlemek ve pile kaşemizi yapmakta. Şimdi e, bugün V sekizde çalışıyorum. Mantık aynı. Lütfen kafanız karışmasın. Çizgi oluştur dedim. Göz kararı olarak çiz, e, çizgimi oluşturdum. Şimdi pilemi yapmaya geçiyorum. Parça, pile. Burada çift yöne pileyi seçmemiz gerekiyor. Pili kaşe yaparken arkadaşlar çift yöne pileyi kullanıyoruz. Daha sonra menünün içine girdikten sonra pilesi çizgimi seçtim. Alt katın yarısını gir diyor. Alt katın yarısı üç santim dedim. Enter. Kaç tane pili kaşe çalışacağım? Bir tane. Enter dedim. İç şekli seç veyahut da OK'ye bas diyor. İç şeklim yok. O yüzden direkt Enter'a OK'ye basarak devam ettim ve pili kaşem oluştu. Şimdi burada şöyle göstereyim. Bu çizgileri çok uzatmadan. Şimdi burası benim birinci pilem olmuş oldu. Burası da ikinci pile. Ne demiştik? Karşılıklı olarak iki pilenin karşılıklı olarak öpüştürerek katlanmasına pili kaşe diyoruz. Şimdi bunu dikerken e, diken arkadaşımız burada bu yan çıtı orta çıta getirecek. Buradan da ön ortadaki çıtı da e, gene pili kaşenin ortasına getirecek. Bu şekilde pili kaşemiz oluşmuş olacak. Şimdi burada bir detay daha göstereceğim. E, bilgisayar ekranında pileleri katlayıp kontrol etmeyi nasıl yaparız? Bunu asimetrik katlama ile yapıyoruz. E, asimetrik katlama, pile katlama dedim. Menünün içine girdiğimde yandaki mesaj panosunu takip etmeyi unutmuyorum. Burada bana diyor ki ilk katlama noktasını seç. Seçtim. Daha sonra ikinci katlama noktasını seç. Seçtim ve ilk pilem katlandı. Şimdi geldim. Menüden hiç çıkmadım. İkinci pilemi katlamak istiyorum. Katlama noktasını seç. İkinci katlama noktasını seç. Ve pile, pilemi katladım.
Bu şekilde de herhangi pileyi, pili kaşe çalışmasını yaptığımda dışarıya çıkma var mı? Veyahut da işte çıkma, girme e, var mı? Dikilirken bir bozukluk olacak mı? Bu şekilde de bilgisayarda çizdirmeden kontrolünü yapabiliriz. Ee, İnşallah faydalı olmuştur bu çalışma. Beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomu beğenmeyi unutmayın ve sayfamı takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.